Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, futbol gezisi devam ediyoruz. Trabzonspor 39 puanla liderlik koltuğunda 8 maçtır kazanıyor. Galatasaray ise son maçlarda puan kaybetme serisini sürdürdü. Galatasaray'ın forvet tercihlerinin devamlı değişiyor olması ve Cicaldau gibi, Morutan gibi aslında yararlı oyuncular ama bu senede yapılan transferlerin Galatasaray'a katkısı. Bunlar tartışılmalı mı yoksa Galatasaray yapılanan bir takım, bunlar normal mi der çıkarız bu işin içerisinden?
Eğri oturup doğru konuşalım. Ligdeki performansına baktığımızda, Galatasaray'ın Süper Lig'deki performansına baktığımızda şu maçı rahat kazandı diyebileceğimiz bir maç düşünmemiz lazım.
Avrupa kupalarında belki.
Ama Avrupa'daki Galatasaray çok farklı. Ben o yüzden şimdi Altay, Büyük Mustafa Denizli, diğer tarafta kulübede Necati Ateş. Saygı duyuyorum, sevdiğim kardeşim, beraber de oynadık. Hocam da çok iyi tanır. Necati Ateş'i hiçbir şey demiyorum. Ama ben orada Fatih Hoca'yı görmek isterdim.
Onun da etkisi var tabii.
Ya olmaz olur mu? Diğer tarafta Büyük Mustafa Denizli kulübede, bu tarafta Necati Ateş. İleride büyük teknik direktör olabilir, bir şeyler yapabilir. İnşallah da öyle olur. Saygı duyuyorum ama ben Galatasaray kulübesinde her zaman söylüyorum. Fatih Hoca orada olmalı. Kendi hataları ya da başka sebeplerden dolayı orada değil. Ama orada olmaması takımı etkiliyor. Bu net. Çünkü bir Fenerbahçe maçı mağlubiyeti, o maçı unutturan, muhteşem açıklamalar yapan, inanılmaz motivasyon sağlayan, Marsilya maçında takımını ateşleyen, içeride 50 bin kişiyi de arkasına alan, 4 gol atan bir Galatasaray.
Çok farklıydı orada Galatasaray.
Hocam kulübede yoksun. Geçen sene de olmadığını da söyledim. Fatih Hoca bir profil, örnek bir profil. Teknik direktörlere de örnek olmalı. Herkese örnek olmalı. O kulübede olmalı. Bak bugün kulübede yok. Bence Mustafa Hoca'nın kulübede bulunması bugün Altay'a bu maçta beraberliği getirdi. Pozisyonlara da girdiler. İyi oynadığı bölümler oldu. Galatasaray'ın da pozisyona girdi, kaçırdığı bölümler oldu. Hocamın dediği gibi Van Aanholt'un al Muhammed at dediği ama Muhammed'in maalesef o eski özgüvenin olmadığından dolayı direğe vurdu. Belki özgüveni olsa gol atabileceği pozisyonlar yaşanıldı. Ama hocam bu kulübede dur. Ki bu sezon başında söylediği en önemli şeylerden biri ben bu sene bu kulübede duracağım imasıydı. Ama hoca kulübede yok. İki maçta kulübede yok. 4 puan kaybeden Galatasaray var. Bence Fatih Hoca burayı irdeliyordur.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Cüneyt Çakır'ın eyyamı belli oldu. Ahmet Çakar maç sonrası Cüneyt Çakır'ın eyyamlarını anlattı. Gün geçmesin ki FIFA kokartlı hakemlerden biri olan Cüneyt Çakır'ın bir eyyamı olmasın. Dün akşam oynanan Galatasaray Altay maçında da sağ olsun bunu bize çok net şekilde gösterdi.
Her kararının takıma göre değişiklik gösterdiği Cüneyt Çakır, Galatasaray'ın önüne set çekmeye devam etti. Ben anlamıyorum, bu el kararları her hafta değişiyor mu? Bize aynı pozisyonda el yok diye penaltı verilmiyor ama aleyhimize olunca aynı kararlar penaltı olarak nitelendiriliyor. FIFA kokartlı olarak adlandırılan Cüneyt Çakır bir maçta bir karar veriyorsa aynı pozisyonda haftaya farklı karar verebilen bir hakem. Bazılarımız hatırlayacaktır. Şu anda ekranda gördüğünüz Dünya Kupası maçında adeta dün akşamki pozisyondan birebir yaşandı. Rojo'nun top eline çarpıyor ve o top önce kafasına sonra eline geliyor. Hakem de hatırlayacağımız gibi kim? Cüneyt Çakır. VAR Cüneyt Çakır'ı çağırıyor. Cüneyt Çakır da gidip izleyip top kafasından eline geliyor. Vücuttan seken top penaltı olmaz diyerek penaltı kararı vermiyor. Ama ne hikmetse dün akşam oynanan maçta Cüneyt Çakır birebir pozisyona penaltı veriyor. Fenerbahçelisinden Beşiktaşlısına herkes bile bu pozisyonda şaşırdı. Hatta Galatasaray'ı hiç sevmediği bilinen Ahmet Çakar bile attığı tweette "Türk hakemliği can çekişiyor. Sen de böylesi penaltıyı verirsen diğerleri ne yapmaz Cüneyt? Vücuttan seken yarım metre mesafeden nasıl penaltı? Yazıklar olsun size" diyerek bir tweet atarak tepkisini gösterdi. Kesinlikle yönetimimiz bu MHK ve Cüneyt Çakır hakkında bir açıklama yapması gerekiyor. Bu adam ne zaman maçımıza gelse illaki bir şeyler dönüyor. Kesinlikle ve kesinlikle bizim maçlarımıza gelmemesi için elimizden geleni yapmalıyız dostlar. Galatasaray'da da Morutan formayı unuttu. Galatasaray'da zaman zaman performansıyla en fazla dikkat çeken isim olan ve hatta yılın transferi olarak görülen Olimpiu Morutan son 3 resmi maçta ilk 11 dışında kaldı. Son olarak Fenerbahçe derbisine ilk 11'de başlayan ancak o maçta asist yapmasına rağmen geçer not alamayan 22 yaşındaki futbolcu sonrasında oynanan Marsilya, Yeni Malatyaspor ve Altay karşılaşmalarında az kadroda yer almadı. Ajans Spor'un haberine göre Marsilya maçında ikinci yarının başına devreye sokulan Morutan, Yeni Malatyaspor mücadelesinde hiç kullanılmazken Altay mücadelesinde ise 70. dakikada oyuna girdi. Cicaldau'nun yokluğunda Morutan ilk 11'de olmaması da dikkat çeken unsurlardan biriydi. Galatasaray kariyerini yüksek perdeden açsa da henüz hiçbir maçta 90 dakika sahada kalamayan Morutan'a daha çok sorumluluk verilmesi bekleniyor. Sarı kırmızılı formayla 17 maçı çıkan Rumen futbolcu 3 gol atıp 3 de asist yaptı. Galatasaray'da çift forvetle tek gol. Deneyimli çalıştırıcı Fatih Terim hücum hattını tamamen değiştirdi ve Babel, Barış Alper Yılmaz ve Cagney'i yedek kulübesine çekerek bu oyuncuların yerine Halil Dervişoğlu, Kerem Aktürkoğlu ve Muhammed'e görev verdi. Orta sahada ise Emre Kılınç'ın yerine Feghouli ilk 11'de görev aldı. Galatasaray'ın çift forvetli oyun formasyonu zafer için yeterli olmadı ve maç 2-2 bitti.
Galatasaray'ın eski yıldızı Felipe Melo ayrılığını resmen açıkladı. Palmeiras Kulübü'nün sosyal medya hesabından elveda kaptan sözleriyle yapılan paylaşımda Felipe Melo'ya ayrılığın bir son değil, sonsuza kadar birlikte olduğumuzu gösteriyor. Formamızı onurlandırdın, şampiyonluklar kazandın ve tarih yazdığın için teşekkür ederiz Felipe Melo sözleri kullanıldı. Felipe Melo'nun ilerleyen yaşına rağmen bir sonraki durağı ise özellikle Galatasaraylı taraftarlar tarafından merakla bekleniyor. 38 yaşındaki Felipe Melo 2017'de geldiği Palmeiras'ta bir Serie A şampiyonluğu, bir Brezilya Kupası, bir Brezilya Süper Kupası, iki Libertadores Kupası kaldırma başarısı göstermişti. Burak Elmas'tan da İrfan Can Kahveci kararının ardından TFF'ye sert sözler, güvenim kalmadı. Galatasaray Başkanı Burak Elmas, TFF yönetiminin istifa etmesinin artık bir mecburiyet olduğunu söyledi. Nef Stadında basın toplantısı yapan Elmas, PFDK'nın verdiği cezalar ve MHK'nın atamalarına yönelik açıklamalarda bulundu. Galatasaray lehine hata yapan ile aleyhine hata yapan hakemlere farklı yaptırımlar uygulandığını, cezalarda da aynı durumun geçerli olduğunu savunan Elmas, bugünden itibaren Galatasaray yönetiminin federasyondan yapılan görüşmelerdeki samimiyete ve kişilere güveni yoktur dedi. Fotomaç'ın derlediği habere göre Burak Elmas toplantı yapma sebebinin İrfan Can Kahveci olup olmadığı sorusuna bugünkü alışkanlık Galatasaray'ın oyuncusuna, teknik ekibine verilen bütün cezaların üst sınırdan veya oraya yakın verilmesi, kişilerin yakınlık duyduğu kulüplere verilen cezalarının da alt sınır, bazen de alt sınırının da altında olduğu gerçeği var. Suçun cezası kişiye veya kuruma göre değişmez. Kimseye jest yapılmasın. Jest bir kişiye değil, tüm kulüplere yapılsın yanıtını verdi. Elmas yine soru üzerine TFF'yi istifaya davet etmediğini, bunun bir mecburiyet olduğunu söyledi.